Şahinoğlu grubun katkılarıyla Yöremiz Töremiz başlıyor.
Şair Zeynel Sinoplu'nun sevdası, gel de gör kardeşim bizim köyleri. Haydi.
Evet sevgili izleyiciler, şu an Sinop Boyabat Çarşak Köyü'ndeyiz. Çarşak Köyü'nde bugün bayramın 3. günü Kezban ebemize bir bayram hediyesi, bir akülü araç getirdik. Evet, biliyorsunuz Yöremiz Töremiz programı sosyal projesi devam ediyor. 451. arabayı Kezban ebem 80 yaşında. Şimdi kendisine bir de mikrofon vereceğiz. Bayramın mübarek olsun ebe.
Sağ olun oğlum, siz de mübarek olsun.
Nasılsın?
Allah'a şükürler olsun.
Yaş kaç?
80.
Şimdi sen bu arabayla köyünde dışında biraz evin. Köyün içinde en ufak bir şey olsa bir saatte gidip geliyorsun. Çok zor ya da bir özel araba gelip seni alacak. Ama şimdi bununla çıkacağın yola bakmayacaksın sağa sola, köyün içinde vereceğin mola. Bize destek veren bütün kula dua edelim. Başka bir şey istemiyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. Beni düşünenlerden, hepsinden.
Bir tane oğlun var. Kaç kız var?
Kız bir tane.
Nasıl bir tane? Oğlun bir tane de kızın kaç tane?
Oğlanım.
Senin. Bırak oğlun kızını.
Ha, <laughs> benim 3 kız bir oğlum var.
Allah <laughs> Allah torunlarına, torbalarına uzun ömür versin. Kaç torun var?
Torunlarımı sayamıyorum maşallah dolu.
Ankara'da, İstanbul'da, dışarıda kimlerin var? Bu bizim aracılığımızla bayramlarını kutla, selam gönder.
Ankara'da 4 torunum var. Boyabat'ta 6-7 tane torunum var.
Maşallah.
Ya oğlum, Allah razı olsun.
Dursun'dan da mı? Kaç tane Dursun'da?
Dursun'un 3 tane.
3 tane. Allah bağışlasın. Allah sana uzun ömür versin.
Amin, amin, amin. Allah cümlemizi bağışlasın oğlum.
Arabanı güle güle kullan.
Sağ olun oğlum.
Sen de sağ ol. Evet sevgili izleyiciler, başta Almanya'da Küçen Palası, yani mutfak dekorasyon. Gelsenkirchen'de Aslan Demirel, sevgili dostum sen olmak üzere bu sosyal projemize kimler destek veriyorsa hepsinden Allah razı olsun. Bugün bayramın 3. günü Kezban evime bir araba getirdim. Evet, bu programları biz sponsorluklar vasıtasıyla yapıyoruz. Yöremiz Töremiz programına 6 yıldır kesintisiz destek veren Şahinoğlu Grup, Mustafa Şahinoğlu Hac Ümre organizasyonu yapıyor biliyorsunuz. Hac bitti ama şimdi Ümre devam ediyor. Aralığın 6'sında inşallah biz de ekibimizle kutsal topraklarda olacağız. Mustafa Şahinoğlu'na çok teşekkürler. Eğer Ümre'ye gitmek istiyorsanız 1000 euro, 1250 euro yerine 1000 euro, 250 euro bizden sizlere indirim var.
Beraber Ümre'ye gidelim isterseniz, çıkalım yola, bakmayalım sağa sola, kutsal topraklarda verelim mola. Ekibimizle biz de gideceğiz inşallah bu sene Aralık ayında. Canlı arkadaş Can Plaza sevgili Musa Can, Rentaş Renault Dacia Servisi Osman Yaman, Maltepe Küçükyalı'da, Biçer Nakliyat Cavit Biçer evden eve ve şehirler arası son model araçlarıyla, tırlarıyla sizlerin nakliyatta hizmetinizde sevgili Cavit Biçer. Yaman İnşaat Yapı ve Malzeme Haşim Kazım Yaman ve Yamanlar Oto Tamir Bakım Servisi Ali Yaman'a. Çakır İnşaat Aleksan Çakır Sinop Boyabat'ta ya da Sinop'ta kredi uygun lüks daire almak isterseniz Alo demeniz yeterli. Halıcı Oto ve Ebru Halı Yıkama Mustafa Halıcı'ya da teşekkür ediyoruz. Avrupa sponsorlarımız var. Almanya Mülheim'de Demircanlar Oto Recep Demircan ve Gelsenkirchen'de Küçen Palas. Dilim döndüğü kadar <laughs> söylüyorum. Sevgili Aslan Demirel, mutfak dedi mi dizayn, dekorasyon, tasarım hepsi sevgili Aslan Demirel'de, Gelsenkirchen'de. Buradan tekrar teşekkürler. Avusturya'da Avusturya Linz Örnek Halı Temizlik sevgili Cengiz Örnek ve Almanya sorumluluğum İsmail Koca, Muharrem Çakaloğlu, Mesut Sabancı, Avusturya'da Ümit Ayar ve Seven Özyılmaz. Tüm gönül veren dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize destek veren ve Edirne'den Kars'a, dünyadan Mars'a ne kadar ekran başında bizi izleyen varsa Sinop Boyabat Çarşak Köyü'nden saygı, sevgi, selam gönderiyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Neler var sizin için özellikleri ve güzellikleri görüntülemeye çalışıyoruz. Haydi bakalım, bizi izlemeye devam edin.